Hepinize merhaba, ben Sezgin Erdönmez. Bugün 68 oynuyoruz. Hadi başlayalım. 68 çok güzel bir oyun ve öncekinde kayıt durdu. Hadi başla. Neyse, başlayınca geliyorum. Evet, oyun başladı, hadi başlayalım. Klasik. Şu. Hadi. Ha, tamam hadi. For bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne diyor. Heh. Başladı oyun. İlk önce şuradan çocuk burada mı? Değil. Şuradan çocuğu alacağım. Satrancı alacağım. Şurada yemek var, onu alacağım. Şu kızı almayacağım. Kızı sevmiyorum. Mutfaktan yemek al. Doldur doldur. Niye hiçbir yerde su yok? Ortalığı yıka yıka geziyoruz arkadaşlar. Hah, burada. Şunu al. Su al. Önemli. Suyla yemek çok önemli. Bak tamam. Su yemek çok önemli. Bol bol su için. Su içmek güzeldir. Korona. Ve bu atomik bilmem neyik, atomik bombastik jimnastik çiki çiki bombastik bir şey gelecekmiş buraya. Ondan aa, şey almadım, medkit almadım. Hayır. Baltayı al, medkit al. Ya baltayı. Ah be, medkit alamadık be. Öf. Bir daha mı başlasam ki? Yok, bunlarla idare ettiğimiz kadar edelim. Biri ölebilir. Bakalım ne kadar yaşayacağız. Hadi başla. 4 bardağı eşitmiş. Yani 4 kişiye bir suyu içebilirmiş. Böyle diyor. Day 1. Evet. Güzel. Bayağı iyi. Ama yemek falan çok aldık da. Ha, bir tane şey bulmuşlar. Bugün yemeyin. Bilmem bir şey diyor ama bilmiyorum ne. İngilizcem çok kötüdür. Aç mısın? Aç değilsin. Aç mısın? Değilsin. Aç mısın? Değilsin. Bugün de yemeyin siz.
Hayır. Hazırlanın. Hazırlanın koçlarım. Sinek varmış. Sinek ilacınız var koçum. Bugün yemek yiyeceksiniz tabii ki. Hop hop hop. Herkes yemek yesin. Kimi gönderelim? Ted'i gönderelim. Adamı satrançla gönderemeyiz. Baltayla gönderelim. Hadi görüşürüz. Day 4. Timi aç mısın, susuz musun, değilsin. Dolores aç mısın, susuz musun, değilsin. Hadi. İşte Ted gitmiş. Ekipman, balta, yemeyin. Bir şey diyor ama anlamadım. Evet. Day 5. Aç mısın, susuz musun? Değilsin. Yine de vereceğim. Normal rahatsızlıkları falan filan yokmuş. Annem biriyle konuşuyor. Sebep? Niye bir tane yemeği... Ya oğlum bak. Yemeğinizi kendiniz sahip çıkın. Yemek yok, ceza. D7. Aa, bu ne lan? Aç herhalde. Yok, hungry aç demek. D bir şey diyor ama anlamadım. Yemek veriyorum bugün. Şey varmış. Sinek varmış, onu şey yaptılar. Baba gelmedi hala. Dolores bir şey yok. Temin bir şey yok. Evet. Bugün de kapı çalıyormuş. Açın, baba gelmiştir. Heh baba, anam. Ne yaptılar lan sana? Konuşamadım. Ne yaptılar lan sana? Lan eline balta verdik o kadar. Aa, şey getirmiş. Aa, 3 tane yemek getirmiş. 2 tane su getirmiş. Ya ben geri git demiyorum ki. Bir tane radyo getir. Oha, herkes hasta. Ya medkit alacaktık ya. Yemek yiyin de bugün. Hazırlanın gideceğiniz. Ya üf, herkes hasta. Göndermesem mi ki?
Dolares'i göndereceğim. Bugün de yiyin. Yemek bul. Baltayı al. Lan. Çok dayanacağımız yok gibi. Abo baba ölecek. Lan ne yapacağız? Anam. Bugün de yiyin. Ya da yemeyin. Radyoyu dinleyin. Belki yardım yaparlar. Koronavirüste 1000 lira yardım yaptıkları için. Belki şimdi de yaparlar. Ben Türk değilim. Buraları okumayacağım. Aman ben Türk'üm. Evet ben video çekiyorum. Anne gelme. Day 13. Timi iyileş koçum. Lan niye satrancı kaybettiniz mallar? Ya da vermiyorum lan. Yemeyin. Satrancı kaybetmişler. Radyoyu açın. Dolores gelmedi hala. İyi radyoyu bozmamışsınız bari. Bugün de yiyin. Ben Türk'üm. Türkler kullanma kılavuzu ve yazıları okumaz. Sadece geçer. Neyse. D15. Ve hala Dolores gelmedi. Bugün yiyin. Haritamız yok maalesef. Harita nerede? Onu bile bilmiyorum. Dedim bir şey yok. Bir şey yok mu? Adam zombi olmuş lan. Ne diyorum ben? Yemek yiyin. Yemek bastırır. Aç. Artık her şey okey demek lazım. Zaten hastasınız. Daha da hasta olamazsınız ki. Aha Dolores geldi. Ahmet kit getirmiş. Aferin lan sana. Adam kadın gibi kadınsın. Su getirmiş. Baltayı getirmiş. İki tane daha su getirmiş. Bir medkit getirmiş. Bir harita getirmiş. Aferin be koçum be. Alın lan, ziyafet var size. Yemek yemeyin. Yemeğimiz bitmiş. Ha dur. Kimi iyileştirelim? Ted'i iyileştirmeyelim. Gerçi Ted ölürse kötü olur. Bakalım daha kim daha kötü? Ted. Timmy'nin pek bir şeyi yok. Hadi. Hazırlanın, gideceksiniz. Ted'i göndereceğim. Yapmayın bir şey.
Teddy iyileşmiş. Dolores hasta. Şu çocuk da hasta da ayağı kırılmış. Hard. Herkese su vereceğim. Merak etmeyin. Bugün yemek yiyin. Lan Ted yorgun. Çocuğu göndersek mi ki? Gönderelim. Day 19. Dolores o kadar hasta ki yara bandı bile yeşil. Ted iyileşti ama yorgun. Bugün bir şey vermeyeceğim. Hayır, birine kedi gelecek. Öyle yapın ne biliyorum. D20. Evet, Dolores zombileşmeye başladı. Bugün ikisinden de yiyin bakalım. Ziyafet çekin. Ve çocuk hala gelmedi. D21. Oyun çok güzel ya. Ama insanın moralini bozuyor. Fatigued ne demek? Yorgun mu? Su verdim. Bastırır. D22. Ve çocuk hala gelmedi. Ve durumumuz kötüleşiyor. Al. İkisinden değil. Ya yemeğimiz bitti. Çocuk gel çabuk. Geldi mi? Gelmedi. Çocuk öldü mü lan dışarıda? Su için. Müzik dinleyin. Müzik dinleyeceklermiş. Tabii ki müzik dinleyin. Moraliniz yerinize gelsin. Ve çocuk hala gelmedi. Aferin, aferin. Radyoyu bozmuşlar. Bugün ne yapın? Yemeğimiz bitiyor. Sadece su için. Ne olacağını bilmedim ama Dolores seçtim. D25. Dolores'in durumu kötüleşiyor. O sick agony. Bu ne diyor? Bu da aç. Herkese su, herkese yemek veriyorum ve yemeğimiz bitiyor. Hazırlanmayın. Zaten durumumuz kötü. Aa, hazırlanın. Çocuk gelmiyor. Çocuk öldü dışarıda.
Bugün su için. Hazırlanın bugün. Aa, bir şeyimiz yok lan. Çocuk baltayı aldı kaçtı. Ana. Dolores öldü. Heh. Dolores öldü. Ted'i gönderemeyiz. Dayandığımız kadar artık. Hayda, ne yapacağız? Ted'i gönderemeyiz çünkü giderse oyun biter. Hayda, ne yapacağız lan? Ted delirmiş lan. Ted delirdi. Delirmiş. Hayır, yapma. Ted acayip delirdi. Su verdim. Durumumuz bayağı kötü. D30. 50'ye kadar anca gideriz herhalde. İkisinden de verdim bak. Değerimi bil. Of. Bayağı kötü durumumuz. Bakalım bugün bir şey yok sana. Ted bayağı delirdi. Lan mal, niye eline çorap takıyorsun? Geri zekalı. The End yazısını hala görmedik. Hadi bugün ikisinden de veriyorum bakalım. Ve yemeğimiz bitti. Artık dayanabildiğimiz kadar. Ve durumumuz bayağı kötü. Bugün bir şey yok. Ya da su ver. Hayır, yapma. Ya da aç. D35. Su ver. Suyumuz da bitiyor. Hazırlanma. Abo, bayağı kötü lan durumumuz. Hayda. Ve D36. Su iç. Hazırlanma. Kart nasıl oynayacaksın ki kendi kendine? D37. Bugün de su iç.
Day 38. Bugün de su iç. Haritayı da yırtmış. Mal. Day 39. Bugün de su iç. Hazırlanma. Bir şey yapma. Soğapımız yok. Çorbamız yok. Bugün de su iç. Ya da iç. Adam suyu iyi tutuyor lan. Su içe içe bütün yıl tamamlayacağız herhalde. Bugün de su iç. Hiçbir şeyimiz yok. Takas yapamayacağız. Day 42. Bugün su içme. İçme. Aç bakalım. Day 43. Aa, balta. Bugün de su iç. Hazırlanma. Day 44. Hasta olmuş. Bugün su içme. Bakalım The End ne zaman yazacak? The End. Aa, bu da oldu. Ya suyumuz vardı ya. Day 8. İyi gittik. İyi gittik ya. Bir ay 15 gün gittik. Süper. Neyse. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bay bay.